Öncelikle hoş geldiniz. Çok güzel gözüküyorsunuz. Duygularınızı almak isterim.
Gerçekten çok güzel bir gece. Hem katılımcıları olsun hem büyüklük olsun. İnanılmaz enerjik geçiyor. Böyle sıkıntılı zamanların yaşandığı günlerde sanat dünyasıyla insanın gülmeye de ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bu ödüle de yani yılın dikkat çeken kadın şarkıcısı ödülünü tam anlamıyla hak ettim galiba. <laughs> Son zamanlarda inanılmaz ilginç bir şekilde gündemdeyim. Ben beden olumlamaya çok inanıyorum. Bedenim üzerinden çok linç yiyorum biliyorsunuz son zamanlarda. Ben şöyle inanıyorum, tek tipleşmeye çok karşıyım. Kadınların her türlü, her fizikte çok güzel ve özel olduğuna inanıyorum. Bunu da yaşatmaya devam edeceğim. Teşekkür ediyorum herkese.
Peki, sizi bırakmak istemiyorum. Elbette çok güzel konuştunuz. <laughs> 2023 yılı için hedefiniz nedir?
2023 yılında hedefim şu, ben çok ilginç bir şey başardım. O da şudur, bir şarkım patlamadan tam anlamıyla kendim patladım isim olarak. Bu da ilginç bir örnek. 2023'te hedefim müzik kariyerimde, yani kendi bestelerimle gündeme şarkılarımla damga vurmak. Bu sansasyonel kişiliğimle değil de elimde olmadan olan tamamen şarkılar gündeme girmek. Çok güzel iki yaz şarkısı hazırlıyoruz. Onlar şu anlık planımız.
Sürprizler o halde.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Bir yurt dışı turnemiz var. İşte Almanya vesaire. Onlarla ilgili programlar şu an gelişiyor.
Takip olacağız.
Teşekkür ederim.
Umarım Luna Medya ve Ratel Medya size uğur getirir efendim.
Çok teşekkür ederim. Uğur getirsin. <laughs>
Bir fotoğraf çekelim.